Merhaba sevgili izleyiciler, Şehir Gezileri ve Seyahat kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizleri başkentimizin kalbinde yer alan tarihi bir yapıya, Ankara Kalesi'ne götürüyoruz. Sizler için hazırladığımız bu görüntüler eşliğinde kalenin geçmişine kısa ama etkileyici bir yolculuk yapacağız. Ankara Kalesi, tarih boyunca pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış, kentin en eski yapılarından biri olarak dikkat çeker. İlk temellerinin Roma döneminde atıldığı düşünülürken, bugünkü halini Bizanslılar zamanında kazandığı kabul edilir. Daha sonra Selçuklular, Osmanlılar ve farklı beylikler tarafından onarımlar görmüş, her dönem kendisinden bir iz bırakmıştır. Özellikle Anadolu Selçukluları zamanında kale önemli bir askeri üs ve gözetleme noktası olarak kullanılmıştır. Bu özelliğiyle sadece bir yapı değil, aynı zamanda bir koruyucu olmuştur Ankara'nın tarihinde. Kale, iç kale ve dış kale olmak üzere iki bölümden oluşur. İç kale, en sağlam ve yüksek surlarla çevrili olan kısımdır ve burada tarihi Ankara evlerini görmek mümkündür. Bu evler, geleneksel Osmanlı mimarisini yansıtan cumbalı yapıları taş ve ahşap kullanımı ile göz alıcıdır. Daracık sokaklarında gezerken sanki zaman içinde geriye doğru bir yürüyüş yapıyormuş gibi hissedersiniz. Surların üzerinde ise tüm Ankara'yı kuş bakışı izleyebileceğiniz eşsiz bir manzara sizi bekler. Kale sadece savunma amaçlı değil, aynı zamanda sosyal ve kültürel bir merkez olarak da işlev görmüştür. Bugün ise içinde yer alan el sanatları dükkanları, kafeler, küçük müzeler ve sanat atölyeleriyle yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekmektedir. Burada hem tarihle iç içe olabilir hem de geleneksel el yapımı ürünleri keşfedebilirsiniz. Ankara Kalesi'nin taşlarında her medeniyetin izini bulmak mümkündür. Bu yönüyle sadece bir yapı değil, aynı zamanda bir zaman tüneli, bir hafıza mekanıdır. Kaleyi gezerken tarihin sessiz fısıltılarını duyabilir, Ankara'nın yüzyıllar boyunca nasıl değiştiğini hissedebilirsiniz. Eğer yolunuz Ankara'ya düşerse bu eşsiz yapıyı ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdi sizleri bu tarih kokan kalenin görüntüleriyle baş başa bırakıyoruz. Ankara Kalesi tarihi yarımada üzerinde kurulmuş, yüzyıllardır ayakta kalmayı başarmış eşsiz bir yapı. Ankara'nın en yüksek noktalarından birini işgal eden bu kale, şehrin farklı noktalarından görünür. Geceleri ışıklandırıldığında muhteşem bir silüet oluşturur. Jeolojik olarak bu bölge, volkanik kayaların üzerine inşa edilmiş. Kayaların şekli ve eğimi, kalenin hem savunma hem de manzara açısından stratejik avantajlar sağlar. Kalenin kesin inşa tarihi bilinmese de geçmişi Roma dönemine kadar uzanır. Hatta bazı kaynaklara göre Helenistik dönemdeki Frigya Krallığı zamanında burada basit savunma yapıları vardı. Osmanlı'dan önce Bizanslılar, Selçuklular ve Anadolu Beylikleri döneminde onarım ve genişletme çalışmaları yapılmıştır.
Özellikle sekiz yüz elli yılında Selçuklu Sultanı Üçüncü Mesud kaleyi önemli ölçüde onarmıştır. Yüzyıllar boyunca burada askeri garnizonlar, su depolama sistemleri, zindanlar ve kale içi yerleşimler oluşmuştur. Kale duvarları, gondolin merdivenlerle birbirine bağlı farklı katmanlardan oluşur. Bu merdivenli yollar hem savunma amacıyla zor ulaşılabilir yapılmıştır, hem de kulelerden dört bir köşeye görüş sağlar. Her burçta kuyu ya da su deposu yer alır, suyun dışarıdan temin edilemediği zamanlarda burada depolandığı anlaşılır. Kazı ve restorasyon çalışmaları bu kuyuların ve su sistemlerinin taş işçiliğini ortaya çıkarmıştır. Kalenin içinde yer alan yerleşim alanları düne kadar boştu ama bugün restore edilerek küçük el sanatları dükkanları, kafeler, butik oteller ve müzeler şeklinde değerlendirilmektedir. Burada baskılı seramikler, tekstil, örgü ürünleri ve Anadolu motifli takılar gibi yerel ürünler satılmaktadır. Kimi yapıların orijinal taş cepheleri korunurken kapıları, pencereleri ve iç dekorasyonu titizce yeniden düzenlenmiştir. Kaleye çıkarken Clement Kilisesi ve Alaeddin Camii gibi yapıların kalıntıları arasından geçilir. Bu iki yapı farklı dönemlerde kilise ve cami olarak kullanılan yapılar olup, üst üste inşa edilmiş bir katmanla ruhani bir tarihi katman oluşturur. Arkeolojik çalışmalar burada mozaik parçaları, mihrap kalıntıları ve taş yazıtlar ortaya çıkarmıştır. Kale surlarının etrafında yeni kazanılan bahçeler, seyir terasları ve yürüyüş yolları vardır. Bu bölgeler hem yerel halk hem de turistler için popülerdir. Gün batımına yakın saatlerde burada olmak, Ankara'yı tepeden izlemek muazzam bir duygu. Etrafta sıcacık bir sessizlik, hafif esinti ve şehir ışıkları arasında nostaljik bir manzara oluşur. Kalede düzenli olarak belediye tarafından etkinlikler düzenlenir. Geleneksel halk dansları gösterileri, açık hava konserleri, sanat sergileri ve çocuklar için drama atölyeleri burada yer alır. Ayrıca bazen hafta sonları düzenlenen yiyecek standlarında yöresel tatlar sunulur. Gözleme, şerbet, tarhana çorbası gibi lezzetlerle nostalji hissi pekişir. Ankara Kalesi'ni anlatırken kuş bakışı bakıldığında batı, doğu, kuzey ve güney manzaraları göze çarpar. Kuzey evleriyle eski Ankara'yı temsil ederken batıya doğru Ulus Meydanı görünür. Doğuya bakıldığında modern binalar Ankara'nın dönüşümünü yansıtır. Güneyden bakıldığında ise metropolden izole, tarihi dokusunu koruyan kısım dikkat çeker. Kalede zemin taşları içinde Osmanlıca kitabeler, Latin alfabesiyle yazılmış taş levhalar, merdiven kenarlarında eski yapılarla ilgili açıklama bilgiler içeren panolar mevcuttur.
Yakına gel.
Her adımda tarih hissi uyandıran bir gezi sunar ziyaretçisine. Ancak ziyaretçilere uyarı, yüksek eğimli yollarda dikkatli yürümek gerekir. Ayrıca kalenin yüksek bölümlerine çıkarken kaygan zemin olabileceğini hatırlatmakta fayda var. Kale içinde ayrıca küçük bir hediyelik eşya atölyesi bulunuyor. Burada kilimin motiflerini içeren seramik tabaklar, anahtarlıklar ve antik tarçın bandılları gibi hoş nostaljik hediyelikler yapılır. Ankaralı kadın ustalar, el emeği ürünlerle hem ekonomiye katkı sağlamakta hem de kültürel mirası yaşatmaktadır. Kaleden Sultan Hamamı'na inen yol boyunca restore edilmiş hamam yapıları görülür. Özellikle Karacaahmet Hamamı'nın kalıntıları, içindeki temperatura düzenleyici sistemin izlerini taşır. Aslına uygun olarak yeniden düzenlenen bu alanlar, hamam kültürünün izlerini taşıması açısından önemli. Otantik taş zeminler, geleneksel kapı kemerleri ve küçük havuz yapıları ile orası bir zamanların sosyalleşme alanı gibi canlandırılmıştır. Kaleyi çevreleyen surların dışında bir turistik ring yolu ile ziyaretçiler kaleyi çevreleyerek tarihi Ankara evlerini izleyebilirler. Bu yürüyüş rotası boyunca rehberler eşliğinde tarihi anlatımlar yapılır. Kimi rehberler hikaye anlatıcısı gibi eşlik ederek Osmanlı'dan Cumhuriyet'e dize dize şehir tarihini okuyucuya iletir. Kalede yapılan kazı çalışmaları sırasında bulunan Bizans ve Roma dönemlerinden kalma pişmiş toprak kap parçaları, sikke kalıntıları, mozaik zemin parçaları ve arkeolojik objeler Ankara Arkeoloji Müzesi'ne gönderilmiştir. Kale tabanında yapılan sondajlarda milattan önce üçüncü yüzyıla ait döküm parçaları çıkmıştır. Bu parçalar bölgenin Helenistik dönemden itibaren yerleşim bölgesi olduğunu gösterir. Kalede ayrıca bir açık hava müzesi bölgesi oluşturulmuştur. Burada taş heykeller, taş lahit formunda eserler ve eski mezar kalıntıları sergilenmektedir. Ziyaretçiler taş eserleri dokunarak inceleyebilir, ancak belli bir mesafeden yapılan sergileme düzeni korunmaktadır. Bu sayede hem eserlerin korunması hem de erişilebilirlikle ilgili denge sağlanmıştır. Ankara Kalesi'nin dört bir yanındaki surların altındaki mağara girişleri tarih boyunca sığınak ve zindan olarak kullanılmıştır. Bugün bu mağaralar müze ziyaretçileri için açılmış olup rehber eşliğinde girilebilecek şekilde düzenlenmiştir. İçeride taş ocak izleri, su sistemi kalıntıları ve küçük hücrelerin olduğu alanlar gezilebilir. Atmosfer az ışıklı tutulmuş, bir eski dönemin karanlık hissiyatını aktaracak şekilde tasarlanmıştır.
Ziyaretçilere önerim, gün doğumu ya da gün batımı saatlerinde kaleye çıkıp hafif bir kahve eşliğinde manzaranın tadını çıkarmak. Ayrıca yaz aylarında gölgede yürüyüş yapabilecek gölgeli koridorlar seçmek faydalı olur. Kaleye çıkarken rahat ayakkabı tercih edilmeli, hafif terlikler veya topuklu ayakkabılar zorlayıcı olabilir. Kaleye yakın mesafede bir çiftlik tarzı restoran bulunmakta. Burada geleneksel odun ateşli tandırda pişirilen kuzu tandır, saç kavurma, yaprak sarma gibi yemekleri deneyebilirsiniz. Ayrıca Kale Coşku ismi verilen semt kafesinde kaleye tepeden bakan geniş bir terastan manzara eşliğinde tatlı kahvenizi yudumlayabilirsiniz. Kale ziyaretinin ardından Altındağ ilçesindeki diğer turistik noktaları görmek isterseniz Hamamönü, Rahmi Koç Müzesi ve Etnografya Müzesi kısa mesafededir. Böylece tek bir gezide hem tarih, hem sanat, hem mimari deneyimi yaşayabilirsiniz. Ankara Kalesi hem estetik, hem stratejik, hem kültürel açıdan zengin bir mirastır. Kentin sembollerinden biri olmakla kalmaz, yerel halkın ve ziyaretçilerin tarihi bir rota olarak tercih ettiği bir duraktır. Çocuklu ailelerden fotoğraf tutkunlarına, tarihi meraklılardan romantik çiftlere kadar her kesim için farklı bir deneyim sunar. Bugün sizlere Ankara Kalesi'nin mimari yapısını, tarihi geçmişini, çevresindeki kültürel faaliyetleri, ziyaretçi deneyimlerini ve önerileri anlattım. Umarım bu video hem keyifli hem bilgilendirici olmuştur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü yeni videolarımızda hem ülkemizin hem dünyanın farklı şehirlerinden benzersiz bilgiler ve sevimli içerikler sizleri bekliyor olacak. Sıcacık selamlarla veda ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.